Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle tarot kartı da çekeceğim bu videomda. Her burç için lütfen yorumları sonuna kadar dinleyin. Bir de size başlayacak eğitimlerim hakkında birazcık bahsedeceğim bunlardan. 8 Ekim Salı günü başlayacak olan orta ve ileri seviye astroloji eğitimde sizleri astrolojinin derinliklerine götüreceğim. Bu eğitimi tamamladığınızda benim gibi nokta atışı yorumlar yapabilecek bir astrolog olacaksınız ve çevrenize, hatta kendinize inanılmaz bir katkı sağlayacaksınız. Kendi haritanızı ve başkalarının haritasını da tabii analiz ederken çok daha detaylı ve isabetli sonuçlar elde edeceksiniz. Bunların hepsini öğreteceğim size. 10 Ekim Perşembe ise astrokartografi eğitimimle karşınızda olacağım bu sefer. Bu eğitimde yaşadığımız yerin bizim için ne kadar uygun olup olmadığını, evimizi nasıl döşememiz gerektiğini, gezegen hatlarımızın evimizin neresinden geçtiğini ve hatta hangi bölgede yaşamamız gerektiğini astrolojik olarak nasıl belirleyeceğimizi öğreneceksiniz. Bu bilgilerle hem yaşam kalitenizi hem de uyumunuzu arttırabileceksiniz. Şimdi her iki eğitimde de benimle canlı bir şekilde beraber Zoom platformunda ve özellikle sizin haritalarınız üzerinden örneklerle ilerleyeceğiz. Bu eğitimlerde hem danışmanlık hem de eğitim almış olacaksınız. Kayıt ve detaylı bilgi için hemen şimdi 538 773 62 90 numaralı WhatsApp hattıma mesaj atarak detaylı bilgi alabilirsin. Bugün ne konuşacağız? Tabii ki burçların aşk ve para hayatını konuşacağız. Sadece aşk ve para. Şimdi başlıyoruz. Sevgili Oğlak Burcu, sizin bakalım bu Venüs Akrep Burcu'nda ilerlerken aşk ve para hayatınız nasıl olacakmış? Venüs Akrep Burcu'nda ilerlerken Oğlak burçları ve yükselen Oğlaklar için 11. evde çok önemli etkiler yaratacak bir defa. Bu dönem özellikle böyle arkadaşlıklar, toplumsal gruplar, profesyonel çevrelerle kurulan derin bağlar açısından sizin için gerçekten hareketli ve önemli. Venüs'ün tabii ki etkisiyle iş arkadaşlarıyla işbirliği yapma fırsatları artabilir. Bu sosyal çevreyle tanışılan kişilerle iş hayatında yeni kapılar açılabilir. Bu dönemde özellikle böyle sosyal etkinlikler, partiler, biraz arkadaş gruplarıyla gezmeler önem kazanacak gibi. Bu tür etkinliklerde aşk bulma olasılığınız da tabii çok yüksek. Yeni insanlarla tanışmak, romantik ilişkiler geliştirmek onlarla oldukça uygun bir zaman dilimindesiniz sevgili oğlaklar.
Venüs'ün tabii 5. evinizle kurduğu bağlantı romantizm ve eğlenceyi zaten ön plana çıkarıyor. Bu süreçte kendinizi ifade etmek, yaratıcılığınızı ortaya koymak, aşk hayatınızı tabii ki canlandıracak. Venüs bir de kariyer eviniz, yani 10. ev alanıyla olan bağlantısı mesleki anlamda çok güçlü etkiler getirecek size. Venüs'ün ayrıyeten Satürn'le bu olumlu üçgen açısı yapacak olması, bu açı özellikle böyle sosyal ortamlarda online kuracağınız bağlantılar sayesinde kariyerinizi inanılmaz destekleyecek. Şimdi iş görüşmeleri, evet, toplantılar, sözleşmeler açısından verimli bir dönemde olduğunu zaten söyledim. Özellikle internet üzerinde bir takım duyurular yani. Mesela yeni iş fırsatlarına erişmek veya CV'nizi paylaşmak için de çok uygun bir zaman. Yani iş arayan bir oğlaksanız eğer. Profesyonel ağlarınızı aslında genişletmek, benzer düşünen insanlarla tanışmak ve daha önce birlikte çalıştığınız kişilerle yeniden bağlantı kurmak ve kariyeriniz açısından inanılmaz faydalı olacak. Tabii Satürn 3. evinizdeki etkisi iletişim ve anlaşmalar konusunda size tabii ki destek sağlayacak. Bu dönemde önemli görüşmeler yapabilirsiniz. Telefon trafiğiniz biraz artabilir. Sosyal davetlere katılabilirsiniz. İşlerinizi yoluna koymanız da aslında bunlar hep destek etkiler. Tabii hemen şimdi sizler için de bir kart çekiyorum. Sevgili Oğlaklar, değnek yedilisi çıktı. Şimdi bu kart aslında biraz sabırlı olmanız gerektiğini vurguluyor. Uzun vadeli yatırımlarınızı, emeklerinizi yeniden değerlendirme zamanının aslında geldi işaret ediyor bir nevi. Yani başvurular, görüşmeler, tanışmalar biraz zaman alabilir ama sabırlı olun diyor. Bu süreçleri aceleye lütfen getirmeyin. Bu dönemde ilişkiler, yine sosyal çevrenizle olan ilgili gelişmeler, yine uzun vadede böyle size kazanç sağlayacak Venüs ve Satürn destekleyici bu açıları altında emeklerinizin karşılığını çok net alacağınız bir döneme geçiyorsunuz sevgili oğlaklar. Sonuç olarak şöyle bir toparlamam gerekirse bu dönem aşk, para konularında fırsatlarla dolu bir süreç olacak sizin için. Yalnız lütfen sabırlı olun. Sosyal ortamlara katılın ve yeni insanlarla tanışmaktan asla çekinmeyin. Bu hem profesyonel hem de romantik anlamda çok büyük fırsatlar sizi bekliyor sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.